Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, 10 Ekim 2021 tarihinde ilkbaharda yazlık sebzelerin dikimi için yanmış çiftlik gübresi nasıl hazırlanır, bahçe için kullanılabilir hale nasıl getirilir onu anlatan bir video paylaşmıştım. Bugün 13 Nisan 2022, yani aradan tam 6 ay gibi bir zaman geçti. Ve bu 6 aylık süreç içerisinde bahçenin o köşesinde yanmaya tabi tutulan, olgunlaşmaya tabi tutulan çiftlik gübreleri olgunlaştı. Şimdi o olgunlaştırma sürecini tamamlayacağız. Sargıları açacağız. Oradaki karışımı tekrar bir karıştıracağız. Ve ardından da eleyerek bahçede kullanılabilir, saksıda kullanılabilir hale getireceğiz. Şimdi bahçemizdeki o köşeye geçelim ve 6 ay boyunca yanmasını tamamlamış olan gübrelerin üzerini bir açalım. Evet arkadaşlar, bahçemizin köşesine geldik ve üzerini naylonla kapattığımız, 6 aydır olgunlaştırdığımız gübre yığınımızın üzerini açıyoruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bu gübre yığınını birkaç kez karıştıracağız. Sağlı sollu, altlı üstlü ve ondan sonra eleklerden geçireceğiz. İçerisinde şu şekilde büyük taş parçalarının bahçemize taşınmasına izin vermeyeceğiz. Ve bu hazırlanan toprağı artık saksılarımızda, bahçelerimizde güvenle ve rahatlıkla kullanabileceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kaç kürek attım. Hala renk simsiyah kararmış. Yani 6 ay önce kullandığımız gübre görüntüsünden eser yok. Ve koku da kesinlikle gübre kokusu değil. Artık toprak kokusu. Ve buradaki bu devasa yığın elenerek saksılarda ve bahçelerde rahatlıkla kullanılabilir. Yani arkadaşlar 6 ay içerisinde olgunlaştırmayı başardık.
Ama kış ayları içerisinde birkaç kez açıp karıştırdım ve tekrar kapattım arkadaşlar. Bu şekilde açıp karıştırıp ve kapatmak süreci hızlandırır, olgunlaşmayı hızlandırır ve kaliteli bir çiftlik gübresi elde edilmiş olur. Evet, işlem böyle arkadaşlar. Şimdi bir kısmını eleyip bahçede kullanmak üzere hazır hale getireceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz harika bir yanmış gübre elde ettik. Bu gübre toprakla da karıştığı için bu haliyle direkt saksı toprağı olarak bile kullanılabilir arkadaşlar. Ya da bahçenizde yazlık sebzelerin yetiştirilmesi için toprak katkı maddesi olarak kullanılabilir. Şimdi bu malzemeyi kullanarak ideal bir saksı toprağı nasıl hazırlanır onu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu yanmış çiftlik gübresi oluşturma işlemini yılda iki kez yapıyorum. Birincisi Ekim-Kasım aylarında ilkbahara hazırlık için. İkincisi de Mart-Nisan aylarında sonbahara hazırlık için. Çünkü sonbaharda da kışlık sebzelerin verimli olabilmesi için yanmış çiftlik gübresine ihtiyacımız var. Burada ben yaklaşık 25-30 çuval kadar yanmış çiftlik gübresi ayarladım. Burada gördükleriniz yanmasını tamamlamamış olanlar ve buradakileri aynı az önce anlattığım işleme tabi tutacağım. Buradakiler temin ettiğim yerde yanmış ve olgunlaşmasını tamamlamış olanlar. Bunları da bu yıl ilkbaharda yazlık sebzelerin yetiştirmesi için bol bol kullanmayı düşünüyorum inşallah. Ve önümüzdeki günlerde de bu yanmasını tamamlamamış olan çiftlik gübrelerine aynı işlemi uygulayacağım ve Ekim-Kasım ayına kadar hazır hale gelmesini sağlayacağım inşallah. Bu yanmamış çiftlik gübreleri nasıl olgunlaştırılır, kullanılabilecek hale nasıl getirilir izlemek için hemen sağ üst köşedeki linki tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Oradaki anlattığım uygulamalar çerçevesinde 6 ay içerisinde yanmamış çiftlik gübreleri yanmış ve kullanılabilir hale getirilebilir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6 ay boyunca yanmasını, olgunlaşmasını beklediğimiz hayvan gübrelerimiz olgunlaştı. Onları karıştırdık, eledik ve kullanılabilir hale getirdik. Şimdi bu malzemeyle uygun bir toprak karışımı nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. İlk önce arkadaşlar, az önce 6 ay boyunca olgunlaşmasını sağladığımız yanmış çiftlik gübresi ve toprak karışımını bu kaba koyuyorum. Kullanacağım malzemelerin hepsinden birebir ölçek kullanacağım arkadaşlar. Ve ardından bir ölçek leonardit, bir ölçek vermikülit, bir ölçek zeolit, bir ölçek perlit, bir ölçek torf, bir ölçek ponza kumu ve bir ölçek de kokopet. Kokopit dediğimizde arkadaşlar Hindistan cevizi torfu ve bunları tamamen homojen olacak şekilde karıştırıyoruz ve ideal bir saksı toprağı oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu karışımda az önceki elde ettiğimiz yanmış çiftlik gübresi oranını 2'ye hatta 3'e çıkartabilirsiniz arkadaşlar. İnorganik madde ağırlıklı toprak istiyorsanız bir ölçek kullanırsınız. Yok, inorganik olması zorunlu değil, çiçekli bitkiler için kullanacağım, sukulentler için kullanacağım diyorsanız bu ölçüyü 2'ye 3'e çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ve homojen bir karışım elde ettik. Şimdi bu karışımı kullanarak bir bitkimizin saksı değişimini gerçekleştirelim. Burada dikenler tacı bitkimiz var. Bu bitkiye yeni sahip oldum. Gerçekten güzel bir bitki. Bununla ilgili de güzel çalışmalar yapmayı düşünüyorum inşallah. Şimdi saksı değişiminden kasıt şu arkadaşlar. Toprağını kesinlikle köklerden uzaklaştırmayacağız. Çünkü bu mevsim kökleri çıplak hale getirmek için uygun değil. Ben bunu yeni aldığım için saksısını bir miktar büyütmek istiyorum. Şu şekilde toprağı saksıdan çıkartıyoruz ve kökleri dağıtmadan bir boy büyük saksıyı alıyoruz. Bu saksının alt kısmına 1-2 santimetre kalınlığında hazırladığımız uygun karışımı yerleştiriyoruz. Ve tam ortaya gelecek şekilde de bitkimizi yerleştiriyoruz. Döner sehpayı alayım, daha rahat çalışabiliriz. Ve merkeze yerleştirdikten sonra arkadaşlar kenarlardan bu uygun toprak karışımıyla dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, saksı değişimini de gerçekleştirdik. Bu uygun toprak karışımımız çok emici bir özelliğe sahip. Sulama yaparken kullandığınız suyun saksının her tarafına hızlı bir şekilde yayılmasını sağlar. Suyun fazlasını alttan tahliye eder ve bitkinin köklerinin ihtiyaç duyacağı kadar suyu da içerisinde hapseder ve sulama sıklığınızı azaltır. Gerçekten 6 ay boyunca sabırla beklediğimiz hayvan gübrelerini olgunlaştırma işlemi bugün sonuçlandı. Ve o hayvan gübresinin yanmış haliyle uygun toprak karışımı nasıl hazırlanır onu da anlatmış oldum. Ardından bir saksı değişimi nasıl gerçekleştirilir bu mevsim için onu da söylemiş oldum. Ve bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.